Bu materyal geliştirilirken çocuklarda doğal afet bilinci kazandırılması amaçlanmıştır. Uygulanırken yaratıcı düşünme becerileri, tümevarım gibi pek çok konuda öğrencilere destek sağlayacaktır. Materyal farklı öğrenme stilleriyle öğrenen öğrencileri desteklemektedir. Üretilmesi kolaydır ve kullanımı açısından pratik, eğlencelidir. Materyal zeka oyunları şeklinde tasarlanmıştır. Dil çubuklarının üzerine doğal afet resimleri koli bandı ile kaplanarak hazırlanmış yapboz. Doğal afet resimlerinin bulunduğu A dört kağıdı, sözcük avı ve bilmecelerin yer aldığı dosyadan oluşmaktadır. Materyalin uygulanma sürecinde sınıfta küçük gruplar oluşturulur. Öğrenciler etkinliğin ilk aşamasında üzerinde ilgili afet görseli bulunan kağıtlar dağıtılır ve altında bulunan boşluklara afet öncesinde alınması gereken tedbirleri yazmaları istenir. Grup çalışmasıyla beyin fırtınası tekniği kullanılır. Bir öğrenci tarafından tedbirler ilgili alana yazılır, daha sonra öğrenciler görsele bakarak yapbozu tamamlar. Etkinliğin ikinci aşamasında doğal afetlerin yer aldığı sözcük avı bulmacası işbirliğiyle tamamlanır. Bulmacanın sonundaki şifre çözülür. Son olarak doğal afetlerle ilgili bilmeceler görselleriyle eşleştirilir ve çalışma tamamlanır.